Arkadaşlar bu benim Türkçe performans ödevim. Şimdi ben bunu sizlere sunacağım. Ahmet ile Emre. Ahmet sarı saçlı, mavi gözlü, zayıf, beyaz tenli, yakışıklı bir erkekmiş. Hayvanları çok severmiş. Kitap okumayı çok severmiş. Ahmet'in sınıf arkadaşlarından en çok Emre'yi çok severmiş. Emre siyah saçlı, mavi gözlü, zayıf, yakışıklı erkekmiş. Ahmet okula gelmiş, zil çalmış, derslerini yapmış, öğretmen ödev vermiş, zil çalmış, evlerine gittiler.
Ayşe.
Aradan bir saat geçmiş. Emre Ahmet'in evine gitmiş. İkisi öğretmenin verdiği ödevleri yapmışlar. Sonra kitap okumuşlar. İkisi ormana doğru gitmişler. Orada yemyeşil ağaçlar, hayvanlar varmış. Hayvanlar şunlar: tavşan, kedi, köpek, sincap varmış. Ahmet, tavşan, Emre ile sincapı almışlar. Tavşan masmavi gözler, bembeyaz tüyleri varmış. Sincap ise yemyeşil gözleri, siyah tüyleri varmış. İkisi aldığı hayvanları evlere götürmüş. Akşam olmuş, hayvanlarıyla ve annesiyle babasıyla mutlu mesut yaşamışlar.
Mevcut ne?